Yüz Akı. Yazan Ömer Seyfettin. Seslendiren ve düzenleyen Özkan Gülhan. Mehmet Efendi on yıldır kasabada oturuyordu. Köydeki tarlaları, bağları, bahçeleri ortak elinde kalmıştı. Aziz dostu Müftü Hacı Ali Efendi ile dertleşirken, "Hepsini yanmış, kül olmuş sayıyorum. Artık dünyada bir tane olsun doğru adam yok" dedi. "Var ama sen bulamıyorsun" diye başını salladı. Mehmet Efendi coştu. "Yok, yok, yok, vallahi billahi yok. Herkes yalancı, herkes dolandırıcı. Denemediğim ne hısım kaldı ne akraba. Kardeşim bile beni aldattı." Öyleyse git malının başında otur. Doğru söylüyorsun. Ne yapayım ki? Burada işlerimi bırakamıyorum. Köydekilerini sat. Topluca karar vermişler. Kimse almıyor. Müftü Efendi dünyada doğruluğun, erdemin hala var olduğunu biliyordu. Fakat nasıl kanıtlamalıydı? Mehmet Efendi gibi kötülerin hilesini tutanlar imanlarını da bozuyorlardı. Gel zaman git zaman bir gün gelecekti. Artık kimse kimseye inanmaz olacaktı. Benim tanıdığım bir çoban var. Çok doğrudur dedi. Çoban mı? Evet. Mehmet Efendi yarasının üzerine yeni bir yara açılmış gibi suratını acı acı ekşitti. Hele o çobanlar diye derin derin bir ah çekti. bin beş yüz koyunumdan sadece elli tane bıraktılar. Pekala bu elli koyununu benim söylediğim gibi doğru adama ver, yüz yapsın. Mehmet Efendi güldü. <laughs> Şaka etme. Doğru söylüyorum. Müftü tanıdığı çobanı anlatmaya başladı. Bu dünyada yalan nedir bilmez bir adamdı. Çok saftı, dervişti. Ömrünü dağlarda, meralarda geçirirdi. Beş vakit namazına beş daha katardı. Müftü övdükçe Mehmet Efendi yumuşadı. E bari şu benim koyunları ona versek dedi. Ertesi gün yaylaya haber gönderdiler. Çobanı kasabaya çağırdılar. Mehmet Efendi müftünün karşısında onunla anlaştı. elli koyunu bu çoban gezdirecek, elli koyunun verdiği kârdan beşte biri kendine ait olacaktı. Koyunlar köyden getirildi. Bu küçük sürüyle çoban çıktı gitti. Günler, haftalar, aylar geçiyordu. Mehmet Efendi müftüye rast geldikçe, bu çoban doğru çıkarsa köydeki bütün işlerimi de ona bırakacağım diyordu. Göreceksin, göreceksin. İnşallah. Bir yıl sonra bir cuma sabahı Mehmet Efendi evinin alt katındaki odada otururken doğru çobanı karşısında gördü. Elinde büyük bir toprak kapla ıslak bir post vardı. Bunları selam vermeden sedirin yanındaki pencerenin içine bıraktı. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Otur bakalım. Eyvallah. Koyunlardan ne haber? Doğurmadılar mı? Çoban, hepsi kısırmış dedi. Hiçbiri doğurmadı mı? Hayır. Yünlerini ne yaptın? Daha kırpmamıştım. Mehmet Efendi anlamadı. Ne demek? On iki tanesini çaldılar. Ee, geriye ne kaldı? Otuz sekiz. Otuz ikisi geçen sonbaharda hasta oldu, öldü. Ee, geriye ne kaldı? Altı. E, beşini kurt yedi. Ee, geriye ne kaldı? Bir. İşte bu bir koyuna da gözüm gibi bakıyorum. Önceki akşam sağdım. Sütüyle şu yoğurdu yaptım. Dün sabah yayladan inerken zavallı uçuruma yuvarlandı. İndim, başına gittim. Bir de gördüm ki ölmüş. Daha soğumadan yüzdüm. İşte postu. Çoban eliyle pencerenin yanındaki ıslak deliği gösteriyordu. Mehmet Efendi kır sakalını sol eliyle tuttu. Kızardı, sonra sarardı. Çoban susmuyordu. Yoğurt iki buçuk kilo, yarım kilosu benim. Pöstekideki hakkımı size bağışlıyorum. Mehmet Efendi hiç sesini çıkarmadı. Ayağa kalktı, yoğurt kabını eline aldı, yavaş yavaş doğru çobanın önüne doğru geldi. Dolu kabı bütün kuvvetiyle kafasına geçirdi. Al hakkını kerata diye yumruklamaya başladı. Tekmeleye tekmeleye kapıdan dışarı attı. Bu sırada Müftü Efendi dostunun ziyaretine gelmişti. Kapıda çobanı suratı yoğurt içinde görünce şaşırdı, sordu. Bu ne hal? Saf çoban uğradığı haksızlıktan şaşırmış gibiydi. Fakat yine mantığını kaybetmemişti. Acı bir serzeniş tavrıyla ne olacak efendim dedi. Hesabını doğru veren işte böyle yüzünün akıyla dışarı çıkar.